Evet, dolaşmaya başladılar.
Bak gördün mü?
Vallahi geldiler, bak görüyor musun?
Haber
Ha, hakikaten ya.
hayvanlar aç.
Evet, bu işin de bak bir ilmi var. Öncüler gidip haber veriyor bir burada görüp sonra hepsi geliyorlar.
Gel. Hop gel. Gel.
Yerler beyaz olduğu için biraz tedirgin oldular galiba.
Gelirler. Hadi bakalım gidin. Al. Gelirler buraya. Buraya oturur.
Aa. Ha.
Bakıyorlar,
Hakikaten bak.
geliyorlar. Ne güzel manzara değil mi? Bak, şu güzelliğe bak.
Evet evet. Ben biraz açılayım bakalım ne yapacağım. Onlar dışarıdaki karı gördüler ya, biraz tedirgin oldular muhtemelen.
Yem görüyorlar.
Allah.
Yemiyor.
Soğuktan mı yoksa kanatlar
Ayakta
çok muazzam bir süzülüyorlar ha ya.
Abi bak.
Allah Allah, niye oturmadılar ya?
Niye inemiyorlar ya? Uçak şimdi inemiyor. Biz
<laughs>
Bir de bunlar senin ayağı donarsa adam kalkamıyor ya.
Biraz daha çekilelim mi? Ha bak bizden biraz
Başarıyla iyi.
şeyden korkuyorlar galiba ya. Rüzgar herhalde, rüzgar şey mi yapıyor?
Bir yere inemiyorlar.
Soğuktan mı şey ettiler? Aynı tavukların hani ayağı kara değilse yumurtayı keser ya, bunlarda da mı öyle bir rahatsızlık var?
Çocuklar böyle bir Adamlar aç. Sana poz veriyorlar.
Ha, bugün de çok güzel oldu ha. Dans ediyorlar adeta ya.
Bak sana şov yapıyorlar. Ya bak be.
Biraz kamerayı büyütelim bakayım da görüntüyü bulanır.
Ya bu ne bak. Lan gidiyor de var.
Allah Allah.
Ya.
Açtım.